Yavru yavru baban açar ağlama. Nabi bugünler geçer ağlama. Bu kapıyı örten Allah bir gün açar ağlama. De gel han ettin beni, yaktın kül ettin beni. Hayırsız yar elinde kula kul ettin beni, kula kul ettin beni. Ah, gel cananım gel, hazar eyleme, daima fırkatı darda kalasın. Sen bezer olasın o tatlı candan, dilerim Mevla'dan yarsız kalasın. Yürü yürü cananım yürü, muradı gözünde kalanım yürü. Ne sen beni unut ne de ben seni, suratın başında beklerim seni. Suratın başında beklerim seni. Ah, memen dolu kalsın beşin veren. Birisi hanımına küsmüş de böyle beddua etmiş. Memen dolu kalsın beşin veren, el içinde bahtı kara kalasın. Sen bezer olasın o tatlı candan, dilerim Mevla'dan yarsız kalasın. Yürü yürü cananım yürü, muradı gözünde kalanım yürü. Ne sen beni unut ne de ben seni, suratın başında beklerim seni. Suratın başında beklerim seni.
Helal olsun dede. Ağzına sağlık.
Sağ olun. Kösede başında kar bölük bölük, esme vadeyeli, ciğerim yanık, ciğerim yanık. Zaten ben olmuşam yaralı geyik, bir de sen vurup da dert etme bana.
Bahçelerde kazellerim sararmış. Bilemedik sevgilim ömre
Sevda.
bu dünya yalanmış. İster ağla ister gül güzelim, bu dünya yalanmış. Demedim mi sana sonu ayrılık? Demedim mi sana sonu ayrılık? Güz gelende bağlar döner kazele. Güz gelende bağlar döner kazele. Sevgilim ben ölürsem sen git yarını tazele. Kollarımdan da tut da beni salıver mezere. Demedim mi sana sonu ayrılık? Demedim mi sana sonu ayrılık?